Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bir üründen bahsetmek istiyorum. Arzum'un modern sefertası. Gerçekten normalde ben dışarıda çok yemek yemeyi sevmem iş yerindeysem eğer. Çünkü çok seçeceğim yer olmuyor. Genellikle evden götürmeyi tercih ediyorum kendi yaptığım yemekleri. Ama o zaman da işte soğuk yemen gerekiyor ya da işte ılık bile değil. Bu ürün çok güzel bir ürün çıkarmışlar. Şöyle anlatayım size. Öncelikle 3 kademeden oluşuyor. En başta şunu anlatayım size. Prizle çalışıyor ve şöyle prizi açayım. Elektrikli. Şu kısımda, şurası elektrik kısmı. Bunu buraya takarak elektrik almasını sağlıyorsunuz. Şu tuşa basıyorsunuz ve ondan sonra kendi işlemi bittiğinde, içinde su bittiğinde kendi duruyor. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Başka hiçbir tuşu yok. Kullanımı çok basit. Şimdi de olayı anlatayım. Bu burada dursun. Birinci kademeyi açıyorum. İkinci kademeyi de açıyorum. Şöyle bu arada kulpları var böyle. Güzellikle taşıyabiliyorsunuz. Kapağını kenara alalım. Şimdi bu birinci tas. Şöyle koyalım. Şu ara bölme. Şöyle bu yumurta pişirmek için bunlar. Dik bir şekilde 4 adet yumurtayı pişirebiliyorsunuz. Bunu da kenara alalım. Bu ikinci tas. Şöyle kapağını açalım. Bu da tasın içerisinde salata bölümü. Ben buna salata koyuyorum. Şöyle anlatayım size. Öncelikle buraya genellikle makarna, pilav kuru olacak. Sulu olmayacak. Eğer şunu kullanırsanız üzerinde yerden tasarruf. Ama diyelim ki bunu kullanmadınız, o zaman buraya sulu yemek koyabilirsiniz. Şöyle anlatayım size. Şimdi diyelim ki buraya makarnanızı koydunuz. Sonra buraya da salatanızı koydunuz. Hepsini akşamdan yapabilirsiniz. Sabah sıcakken yapabilirsiniz ama ben genellikle sıcakken yapmıyorum. Yani ısıtmıyorum. İş yerinde ısıtıyorum. Çünkü salatam ısınsın istemiyorum. Şöyle salatanı tutma şeyleri de var. İçinden çıkarabiliyorsunuz, çıkarın diye. Buraya makarnanızı koydunuz diyelim. Sonra bunu getirdiniz. Üzerine koydunuz. Böyle yerleşiyor içerisine zaten. Ondan sonra şu kapağı kapatıyorsunuz. Kapağı kapattınız. Tabii bu kolaylıkla çıkan bir kapak. Ondan sonra şurada gördüğünüz kısım şurası. Bakın şişik bir kısım görüyorsunuz. Böyle bu kısmı yok etmek için içindeki vakum havasını alacağız ve kapak kilitlenecek. Nasıl alacağız? Böyle bir ürünü var. Şu şekilde. Çok yüksekten anlatıyor muyum bilmiyorum ama bu şekilde. Bunu şu üst kısmındaki lastik kısmına bastırıyoruz ve havasını çekiyoruz. Sonra çekiyoruz. Tekrar. Birkaç defa yapıyoruz. Ne kadar yapacağımıza gelirsek şu bölüm içeri çökecek. İçinde hava bittiğinde o bölüm içeri çökecek. Ben şimdi birkaç defa yapayım.
Göstermek adına. Şimdi içinde iki ürün olduğu için iki şey. Şu an içi boş ya. Boş olduğu için daha çok çekmem gerekiyor. Tabii yemek dolu olsa bu kadar vakum gerekmiyor. 3-4 defada hallediyorsunuz. Şöyle bu zaten çöküyor. Bakın basınca bile çöktü. Şu çökmeyi göstereyim size. Görebiliyor musunuz? Çöktü. Bu çöktükten sonra bunu buraya koyuyoruz. Ondan sonra bu da diğer kabım. Ben buna da sulu yemek koyuyorum ve yine aynı şekilde vakumunu alıyorum. Bunu böyle koyduktan sonra kapağını böyle takıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Bunu da böyle kapatıyorsunuz. Koyuyorsunuz. Bunu da böyle kapatıyorsunuz. Şöyle <laughs> kilitliyorsunuz. Dilerseniz böyle taşırsınız. Dilerseniz de şöyle bir çantası var. Şu şekilde bir çantası var. Çantasının içerisine koyup taşıyabilirsiniz. Çünkü kablosu var. Şimdi ben şöyle de yapıyorum. Şunu açayım. Buraya şu kısma, tabii ben bulabilirsem. Bir saniye. Bu kısma şu an çatal bulamadım ama kaşık koydum mesela. Böyle kapatabiliyorsunuz. Küçük küçük tatlı kaşığı sığıyor. Küçük tatlı çatalı da sığıyor. Pardon, yanlış kapattım. Böyle kapatıyorsunuz. Ondan sonra şimdi size iş yerinde nasıl ısıtacağınızı gösteriyorum yemeği. Şunları alalım içerisinden. Dilerseniz tek ürün, dilerseniz de bütün ürünleri aynı anda ısıtabilirsiniz. Şu içerisinde bir bölme var. Bu bölmeye şu kapla belirtilen ölçüde su koyuyorsunuz ama ben genellikle daha fazla koyuyorum. Çünkü ne olur ne olmaz diye. Bu kap 80 milimlik. Ben 80 milimlik suyu koyuyorum. Belki bir su bardağı da koyabiliyorum. Hiç belli olmaz. Ondan sonra getiriyorum. Kabımı oturtuyorum. Tabii içerisinden, bu arada pardon. Bu plastik kapakları mutlaka çıkarmanız gerekiyor ısıtırken. Çünkü çok ısındığı için plastik mahvolur. Şimdi bunu nasıl çıkaracağınızı göstereyim. Şöyle bakın, duydunuz mu bu sesi? Bu sesi duydunuz mu? O vakum içinden çıkacak. O kapak açılacak demektir. Şöyle çıktı. Şimdi ben salatamı içerisinden alıyorum. Şuralarından tutarak salatamı aldım. Ondan sonra yemeğimi buraya koyuyorum. Ağzı açık bir şekilde. Koyduktan sonra kapağımı kapatıyorum. Dilerseniz şöyle kapatalım. Dilerseniz diğer yemeği de yine havasını çıkartıp ağzını açıp böyle üstüne koyup ikisini aynı anda ısıtabilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. Şöyle göstereyim. Şurada küçük hava kanalları var. Buradan buhar çıkıyor. İçerisinde aşırı buhar olmasın diye. Zaten buharla ısınıyor. Yani suyla ısınmıyor gibi düşünün. Ama merak etmeyin, koku falan çıkmıyor. Ben bizzat denedim kaç defa.
Koku falan çıkmıyor. Ve biber dolması denedim, düşünün yani. Sonra işiniz bittikten sonra işte şimdi bir dakika bir su koyayım. Işığını da göstereyim size. Şunu kenara alalım. Şuraya su koyayım. Bu su bittiğinde kendisi otomatik kapanıyor. Hani bir endişeniz olmasın, ay yanar mı falan, ne olur falan diye bir endişeniz olmasın. Su bittiğinde kendisi kapanıyor ve tekrar su koymanız gerekiyor. Ya da işte ısınmadıysa. Bunda pilav da yapabiliyorsunuz. Pilavın bütün malzemelerini içine koyuyorsunuz. Ondan sonra suyu bayağı fazla koyuyorsunuz altına. Ondan sonra da pişiriyorsunuz. Şöyle fişi takayım. Gördüğünüz gibi çok ısınıyor. O yüzden birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. Böyle bastınız. Yanıyor. Ondan sonra kettle gibi ısınmaya başlıyor. Ondan sonra da yemeğinizi ısıtıyor. Hiçbir problem olmuyor. Kendi su bitince kapanıyor. İsterseniz dilerseniz bitmeden de hemen kendiniz yeteri kadar, bu kadar ılınması yeter diyebilirsiniz. Bildiğiniz kaynatıyor yani yemeği. Dilerseniz ılık da bana yeter deyip fişi çekebilirsiniz. Ya inanılmaz, bence çok güzel bir ürün. Zaten genellikle stoklara girdiğinde hemen tükeniyor. Şöyle şimdi yumurtayı nasıl pişirdiğinizi göstereyim. Yine aynı içerisinde su dursun. Ondan sonra bir saniye, ben uzaktayım şu an. Yumurtayı da şöyle dik bir şekilde, şöyle şu şekilde dik bir şekilde koyuyorsunuz. Ondan sonra kapağını kapatıyorsunuz ve pişiriyorsunuz. Ben evdeyken hafta sonları çocuklara böyle buharda da pişiriyorum yemekleri. Dilerseniz o kısımda şöyle bu kısımda işte sebzenizi de haşlayabilirsiniz. Bunun içine sebze koyarsınız ve şu kısımda sebzenizi de haşlayabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Gerçekten çok kullanışlı bir ürün. Bence mutlaka tedarik etmelisiniz diye düşünüyorum. Hele ki bu korona sürecinde gerçekten çok işinize yarayacak bir ürün. İşiniz bittikten sonra da bütün aparatları yıkayabilirsiniz rahatlıkla. Ben içindeki şu en alttaki elektrikli hazneyi yıkamıyorum, siliyorum daha çok. Ama yıkayabilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. Şu lastikler mesela çıkıyor. Bunlar da çok rahat yıkanabiliyor. Ondan sonra şu tıpa da çıkıyor. Bunların ikisi de çıkıyor. Bunlar da rahatlıkla yıkanabiliyor. Hani leke falan olur, salça lekesi falan diye. Bu kadar. Hoşçakalın.